Arkadaşlar herkese tekrardan hayırlı sabahlar. Yepyeni videoya hepiniz hoş geldiniz diyelim. Mutlu olmak herkesin hakkı. Yeniay Zoo ile yaşayın bu farkı diyerek sloganımızı da okuduk. Ve yepyeni videomuza başlıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar videoya başlamadan önce hemen ben yapmam gerekenleri yapıyorum. Kafeslerin kapağını açıyorum. Civcivlerimizi dışarı saldık. Biraz pilav getirdim evden. Allah! Yeter ki pilav de onlar için. <laughs> Arkadaşlar bu arada üst kattaki 1+1 civcivlerimizi yolladık. Yani 2+1 siyah olan karyağdı civcivlerimizi yolladık. Alt kattaki gri horozu yolladık. Üst kattaki beyaz olan ferik de herhalde bilmiyorum. Onu da yolladık. Civciv olarak sadece Nurdal'ın bana hediye ettikleri 1+1 takımı ve şurada Şerafettin'e çok benzeyen civcivimi kendime ayırdım. Horoz zaten bu da. Burada da Nurdal'ın 1+1 var. Diğer civcivler arkadaşlar dün sahiplendirdik. Yeni sahiplerini de hayırlı olsun. Üst kata civcivlerimizi aldık ve arkadaşlar. Görüyorsunuz ki yepyeni civcivler aldık. Arkadaşlar. Aha, what? Sen mükemmel. Arkadaşlar yeni civcivler aldık. 5 adet jumbo, yani Kıbrıs mı bilmiyorum. Bundan 5 adet dişi aldık. Şu. Bir tane de şöyle beyaz attı içine Ferit abi. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. <clears throat> Görüyorsunuz arkadaşlar. Ben bunları dün gece getirdim. Anlamadım ama kendi pisliğinden midir bilmiyorum. Hepsinin altı böyle çok ıslaktı. Titriyorlardı. Ben de hemen direkt buraya attım. Zaten burası boşa çıkmıştı. Hemen buraya attım bunları. Şurada burada dedim biraz ısınsınlar. <clears throat> Onlar da birazdan zaten diğer anaçların yanına, anaç diyorum artık onlar abi oldu, anaç oldular. Onları yanına salacağım. Bunlar da zaten keyif. Oh yerin arkadaşlar, bunların keyfi gayet güzel yerinde. Şöyle bir bakıyorum. Genel olarak yumurtamız var mı? Yok. Ne yazık ki yumurta yok arkadaşlar. Buraya onları da salacağım birazdan. Birbirine vurma yapmadılar. Dün akşam ben bir denedim. Belki karanlık diye vurmadılar ama onları da bugün salacağım buraya. Diyelim. Ve şöyle arkadaşlar pilav bitti görüyorsunuz. Sabah ben genelde bunlara ek öğün vermeye çalışıyorum. Pilav, yumurta olsun. Allah koşama çıldırdı. Çünkü sabah çok aç oldukları için gayet güzel yiyorlar yani. Bitirdiler görüyorsunuz. Yemlik de yaptım arkadaşlar. Yemlik yap, yemlik yap. Yemlik zaten yapmıştım, iş yerindeydi. Almayı unutmuştum. Gittim sırf onun için dün iş yerine gittim. Aldım geldim. Gayet güzel görüyorsunuz. Dün bunda yediler. Yani şuraya az bir yem dökülmüş. Fazla bir yem ziyanı yok. Diyelim ve şöyle. Ne haber?
He? Ne yapıyorsun orada? Gel bakayım şöyle de. Heh, gel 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 yamacıma gel ya. Şöyle bir kendini göster. Herkes seni merak ediyor. Manyak mısın ya arkadaşlar? Bir maşallahınızı lütfen eksik etmeyin. Ko shamo civcivimiz arkadaşlar. Ben bunu yeni keşfettim ama şöyle bir tane ispenç bırakıyoruz. <laughs> Neyse. Şöyle ben ona fazla vurdurmadan onu alacağım. Alamadım. <clears throat> Arkadaşlar vurmuyor ama aşırı bir diklenme huyu var. Yani böyle çok dikleniyor. Buna da yine <laughs> diklendi. Ne var lan? Arkadaşlar kar yağdı takımlar satılık mı diye sorulmuşlar. Şu anda satılık herhangi bir ürünümüz yok. Sormaya gerek yok. Ve kötü bir olaydan söylüyorum. Şehmus arkadaşı arkadaşlar biliyorsunuz sahiplendirdik Şehmus'u. Dün söylemiştim vereceğim. Bugün verdik. Harun morali farkındaysanız üzgün. <laughs> Harun hiç sabote etmiyor artık videoları çünkü morali çok bozuk. Tek kaldı bu gece. Morali biraz kaçık değil mi Harun? Ben de görünüyor konuşmuyorum. Küstü bana. Arkadaşlar 1+1'leri soranlar olmuş. Satılık değil. Bunları da ne yapacağım size söyleyeyim. Bunu da fark ettiyseniz gri ve siyah tüyler atmaya başladı. İki tavuk bir horoz şeklinde bir kümes yapacağım. Yani üst kata. Hamit'in bir üst katına koyacağım. Yeni kümeste artık ayrı bir kafesler olur. Arkadaşlar bu sarı ferimiz de Harun tek kalmasın. Harun'un yanına eş olarak vereceğim. Buradaki ferimizi Hamit'e destek olarak vereceğim. Bunun yanındaki horozumuzu arkadaşlar, şu horozumuzu. Onu da Harikalar Diyarı Turgut kardeşimize götüreceğiz inşallah. Bir aksilik olmasa. Bunu da kendime yedek olarak ayıracağım diyelim ve şurada Şerafettin. Bak sıfır. Sıfır ya. Biraz nizam, intizam rica ediyorum. Şuraya bir düzenle. Cariyeler dövüş ediyor birbirle. Niye vuruyorsun sen? Sana diyorum sana. İnsan kendinden küçüğe vurur mu diyelim ve arkadaşlar koşuamamız aşağı iniyor. Şunun yürüyüşüne bakar mısın ya? <laughs> Maşallah sana binlerce kez maşallah. İspenç'i görüyor musunuz arkadaşlar? <laughs> Buna da Şakir vereceğim senin adına ya, Şakir. Arkadaşlar şöyle Hamit'in yanına gelelim. Hamit sevenler için de ufak bir Hamit gösterisi yapalım. Kapıyı açmak istemiyorum. Hamit, ne haber? Ya sen mükemmel bir şeysin ya. Maşallah sana. Şurada ay kızımız var arkadaşlar. Sakala baka. Oğlum benimle yarış mı ediyorsun lan sen? He?
Benim yok lan o kadar sakalım. Ve arkadaşlar Trabzon Google'lısı gibi olan ferimiz, arkada sultanımız duruyor. Şöyle biraz net olsun diyelim. Burada bir tane Hamit'in diğer feriği var. Gayet keyifler yerinde arkadaşlar. Havalar soğuk. Yine mükemmel bir soğuk var dışarıda. Yine sisli bir hava mevcut ama yapacak bir şey yok diyelim. Burada bugün Şerafettin'in, vallahi çok sabırsızlar. Aşırı sabırsızlar. Halbuki ise yemledim. Tekrardan yemleyeceğim ben. Dün gece yemlemiştim. Bir de arkadaşlar bir şey soracağım sizlere. Baksanıza ne güzel yiyorlar maşallah ya. Yemlik gerçekten çok güzel oluyor arkadaşlar. Böyle sıra haline geçiyorlar. Arkadaşlar bıldırcınları 2-3 erkek olunca birbirini yiyorlar dediler, öldürüyorlar, bir başını deliyorlar falan dediler ama böyle bir şey var mı yok mu yorumlara yazarsanız çok teşekkür ederim. Gerçekten çok memnun olurum. Oğlum vurmayın lan. Lan bir vurma lan. Vurma lan. Şamuz gitti, sen başladın sabot etmeye. Arkadaşlar bıldırcın kaçağımız olduğu için videoda ufak bir kesinti yapmak zorunda kaldım. Oğlum şu koşamayı rahat bırak lan. Bıldırcın kaçtı, kapıyı açık bırakmışım az önce bakarken 2-3 tane bıldırcın sağa sola dağılınca arkadaşlar. Kapının altından boşluk var, çıkar sandım. Yani kaybolur bir yere girer bulamam sandım. Hemen videoyu dondurdum, onları içeri attım. <clears throat> Şöyle mükemmel yani. Arkadaşlar akşama kadar buradayım. Yalnız bir rahat durursanız. Koşamanı zaten görüyorsunuz kümesi. Bugün de arkadaşlar marangozdan şey alacağım. Talaş. Buradaki talaş biraz az. Ve telefon titremeye başladı kendi kendine. <laughs> Arkadaşlar hepsinin talaşı, altındaki tavalardaki talaşlar çok çok pislendi. Talaşımız bittiği için, bir de kış olduğu için şimdi fazla da odun kesilmiyor. Şurada bak, hani altı bayağı pislik oldu. Onları temizlemem lazım. Bugün şöyle güzel bir temizlik yapacağım. Şimdi gideceğim babamı markete bırakacağım. Talaş alacağım. Harun aferin, bugün günündesin. Talaş alacağım marangozdan. Güzel bir talaş. Buraları her yeri talaşla temizleyeceğim. Koşaman altını değiştireceğim. Bütün her yeri güzelce temizleyeceğim arkadaşlar ki hayvanlarımız hastalık olmasın. Zaten şimdi yumurta da açıyorum. Buna yumurta da yedireceğim diyelim. Ve bugünlük videonun da şöyle 3,5-4 aylık yarkalarımızda sonuna gelelim arkadaşlar diyelim. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bıldırcın kolonimiz artık büyüyor. Bıldırcın ailemiz kocaman oluyor diyelim ve birazcık susar mısın? Rica ediyorum ya. Şamuz gitti, sen başladın oğlum. Arkadaşlar büyük bir bıldırcın kolonisi kuruyoruz. 5 tane yeni dişi bıldırcınımız var. Bir tanesi beyaz, bilmiyoruz cinsiyetini. Toplamda 7 dişimiz oldu cinsiyetini bildiğimiz. Bir tane erkeğimiz var. 1, 2, 3, 4. Evet, 7 artı 1 bıldırcınımız var. 4 tane de albino mu, Ukrayna mı ne var? Onun cinsiyeti belli değil daha. Büyümesi gerekiyormuş.
Büyüyünce anlaşılıyormuş işte. Poposuna basınca beyaz bir şey mi çıkıyormuş, bir şeymiş. Şu anlık 7 artı bir bıldırcınımız var diyelim ve bu videonun böyle şöyle artık kimlerle sonuna gelsek, Koshamo'yla sonuna gelelim. Evet. Koşamo, şöyle bir gelir misin şuraya doğru? Evet, maşallah diyelim sana. Kameraya doğru yürüyen, bize bir artistik yapan Koşamo görüyoruz. Seni buradan götüreceğiz, tamam mı? Küçük enişteyi harikalar diyarında döveceksin. <laughs> Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.